Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldin. Ben Murni. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Gördüğünüz gibi havalimanına geldim ve yeni vlogda tekrardan karşınızdayım. Sabah saat dört buçuk bu arada. Nereye gidiyoruz? Hep birlikte kız kıza tatile gidiyoruz ve o zaman hazırsınız gidelim. Ve tabii ki yalnız değilim. Yanımda ekip var. Alman çocukları var orada.
Kız kıza tatile gidiyoruz dedin. Kerem de var yalnız. Kerem de mi kız ilan etti?
Bakayım. Üstüme alındım şu an.
Kerem sıradan dahil oldu sanki. Solistimiz geldi.
Let's go.
Hazır mısın?
Değilim ya.
Hadi gidiyoruz.
Çekme, makyaj yaptım.
Bu arada check-in'imiz yaptık. Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. Ekipler tamamlandı. Şimdi Süheda bizi bekliyor. Süheda bu arada Adana'dan uçuyor olduğu için bizimle katılamadı. O zaman hazırsa uçalım.
Kaç lira, kaç lira? White mocha altmış yedi lira, latte kırk lira.
Bir alsadık.
Americano otuz beş mi ne?
Kanka latte kırk
Gerek yok.
Gerek yok kanka.
normal ama.
Dolarla gayet ucuz kanka.
Latte kırk lira.
Dolarla gayet ucuz.
Hadi gidiyoruz.
Sen de bir düşün istersen.
Kanka.
Kanka bir de gözlerime bakabilir miyim yakından? Kanka çok kötü durumda.
Aa, asıl benim kipriğim nasıl?
Bakayım. Bir şey diyeyim mi? Parlıyorsun kuzen. on numara beş yıldızsın sen.
Tamam.
Ne kadar yaptırdın?
Tatil için tatilim.
Ücret veriyor musun peki senden gidenlere?
üç yüz. üç yüz. Benim için yüzde on indirim falan bir anlaşma alayım
İndirim yapıyorlar mı? Yüzde bir yaparlar sanki.
gibi. Bak ojelerimi.
Ben de ojelerimi göstermek istiyorum.
Gri.
Şöyle.
Şurada da diğer tayfa. Ve bu arada Süheda nerede? Adana'dan uçuyor.
Sevde bir yanıma gelir misin? Fotoğraf çekebilir miyiz?
Adana'dan bekliyor. Onu Antalya'da görüşeceğiz.
Sevde.
Ve Antalya Havalimanı'na geldik tabii ki. Valiz bekliyoruz. Ee, ekip bu arada çok uykusuz. Ben sadece bir saat uyudum ve Sude kaç saat uyudun? Sevde uyudun mu?
Uyudum.
Bu arada Sueda ve Kerem oralarda arkamda bir yerde bekliyor. Biz de valiz bekliyoruz. Ve sonra otele doğru gidiyoruz. Ve ekip hazır. Katılan.
Tamam, ben çekim işi
Aa, transferi bekliyoruz. Seda, seni beklediği için çok üzüldüm. Ve nereye geldik bu arada?
Abi bu ne?
Lobby'deyiz. Otele check-in yaptık. O da henüz hazır değil. Ee, kahvaltımızı yaptık. Herkes perişan. Evet arkadaşlar, şey odaya geldik. Bu arada oda turu çekmeyi unutmuşum. Kerem var.
Merhaba.
Ee, bu da ben varım. Böyle yataklar. Ee, kapının arkasında bir tane daha oda var. Burası bizim odamız böyle. İşte öteberi işte buraya yerleştik biraz. Çantaları koyduk. Burası bizim e, gözlüklerimize. Bu da ben. Kerem. E, kapının arkasında bir tane daha oda. O diğer kızlar şu an müsait değil. O tarafta oraya gösteremem. E, Şurası da bizim odaya balkonu ve deniz, havuz. Şurası da bizim otel dahil. Ha, şuraya kadar şu görünen aqua parkta bizim oda, e, oteli dahil. Burası böyle bir yer. Şimdi hazırlandık. Havuzu ya da denize gidiyoruz. Hazırsınız. Görüşürüz. Sevde hazırlandı. Bana bak. Kerem. Kerem hiç değişmiyor. Ve tabii ki ben. Ee, şurası banyo. Baya büyük. İşte yerleştirdik duş jelimizi falan. Şuralar dolap. Karşı tarafta da diğer kızların odası. Öyle. Ve bu arada nereye geldik? Sahile geldik. Hava inanılmaz sıcak ve hepimiz iki saat yani çok uykusuz ve böyle yorgun bittik halde. Ee, işte odaya yerleştik. Ondan sonra işte bir yemeğe gittik. Havuza girdik. Şimdi sahile geldik. Ve çok aşırı sıcak diyebilirim. İşte böyle. Böyle gidiyor tatil ilk günümüz ve şimdilik herhangi bir e, yaramazlık, sıkıntı yok diye. Evet arkadaşlar, şimdi makyaja geçiyoruz. Üstümü giyindik. Ee, akşam yemeği için hazırlanacağız. Ee, günü nasıl geçti diye sorarsınız. Günü en güzel geçti. Biraz tabii ki sabah erken saat saatine e, havalimanına gittiğimiz için ve herkes uykusuz olduğu için e, biraz tabii ki yorgun ama şimdilik güzel geçiyor. Tatil devam ediyor. O zaman hep birlikte makyaja geçelim ve akşam yemeğe gidelim. Makyajım hazır ve hazırsa yemeğe geçelim.
Geçelim.
Bu arada yeşillendik.
Evet. Ben detayını göster.
İtimi gösterdim.
beş dakikada hazırlandım ve artık yemeğe gidiyoruz. Böyle bir şey giyindik.
Sude telefonum sende mi?
Sev, Sevde yeşil giydi. Kerem mavi ve beyaz. Ee, Süheyda mor mu mordum mu işte morlu bir şey.
Gördüm.
Asolistimiz de yeşil ve gördüğünüz gibi.
Benim böyle üstümü sapıkça çekmezsen iyi olur.
Ha, hadi. Hop ve gidiyoruz.
Loving you goes in circles round and round. Loving you goes in circles, lost and found. Uh-huh. Loving you goes in circles round and round. Loving you goes in circles, lost and found. Uh-huh. Ain't even worth it. Ain't even worth it. Ain't even worth it. No, you don't deserve it. I'm just being honest. You haven't earned it. Ain't even worth it. No, you don't deserve it.
Ve vlog burada sona erdi ve yarın tekrardan bir vlog çekmeyi düşünüyorum. O zaman iyi geceler ve kendine çok iyi bakın. Yeni bir like ve bir abone yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.